Afiyet olsun.
İster misin?
Yok sağ ol. Mavi, ya bu benim için böyle zor olacak. Konağa mı taşınsak?
Ben Melek'le sen buraya taşınırsınız diye düşünmüştüm.
Mavi, ya bu imkansız ya. Ben anamları nasıl bırakayım ki? Orası bizim kalemiz gibi. Birimiz gidersek dağılırız.
Hı. Aile bağlarınıza güvenmiyorsun yani.
Yo, ne alakası var ki?
Çünkü sizin bir aile olmak için aynı çatı altında olmaya ihtiyacınız yok Sancar. Ama bizim üçümüzün bir aile olmak için yalnızlığa ihtiyacımız var. Melek'le ben birbirimizi daha yeni tanıyoruz Sancar. Seninle de birbirimizi yeni tanıyoruz. Konağa istediğin zaman gideriz. Ama ben üçümüzün bize ait bir dünyası olsun istiyorum.
Tamam ya, herkesin söyledikten sonra bunlar konuşulur konuşulur.
Ben bunları kimseyle konuşmayacağım Sancar. Ben bize ait şeyleri sadece seninle konuşmak istiyorum.
Tamam tamam konuşuruz. E, üstünü değişmemişsin, işe bırakırdım seni. Ha?
Çünkü bugün biraz geç gideceğim işe.
Artık çalışmak zorunda değilsin biliyorsun değil mi?
Ben zaten çalışmak zorunda değildim. Buranın dükkanından öyle pek bir para kazandım falan da yok. Çalışmak istiyorum diye çalışıyorum.
O Bora denen heriften hiç hoşlanmıyorum ama... Neyse sen öyle diyorsan öyle olsun.
Konağa taşınmayacağız. Bunun karşılığı buysa tabii. Tamam.
Aman sen altta kalma. Aman sen altta kalma Mavi Hanım. Aman sen altta kalma Mavi Hanım. Altta kalma.
Hayırlı işler.